Kütahya Belediyesi altıncı dönem birinci olağan meclis toplantısı gerçekleştirildi. Belediye Başkanı Alim Işık başkanlığında düzenlenen toplantıda şehir içi ulaşım ücretlerine zam geldi.
Tam biniş mevcut tarife on bir T L, komisyon tarafından kabul edilen on dört T L. İlkokul lise yedi lira elli kuruş, komisyon tarafından teklif edilen sekiz T L. Üniversite mevcut tarife sekiz lira elli kuruş, komisyon tarafından teklif edilen on lira elli kuruş.
Teşekkür ederim. Komisyonumuzun e, teklifini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun.
Şehir içi hizmet veren taksi fiyat tarifesine zam yapılması talebi ise meclis üyelerinin oylarıyla yeniden konuşulmak ve incelenmek üzere komisyona devredildi.
Dilekçeyi
Sayın Başkanım, mevcut taksimetre açılış on sekiz lira, talep edilen otuz T L. Taksimetre kilometre ücreti mevcut on sekiz T L, talep edilen otuz T L. Birim mesafe ücreti yüz metre için bir nokta seksen kuruş, talep edilen üç T L. Birim saat ücreti mevcut kırk beş T L, talep edilen doksan T L.
İstanbul Büyükşehir'de indi bindi olarak tanımlanan sıfır iki kilometre yetmiş lira arkadaşlar. Kütahya'mız demek İstanbul'da solmamış. Esnafçılarımız da Allah razı olsun. Vicdan merhamet versin. Komisyonumuz ona göre değerlendirsin. Esnafın da bir ahlakı var, edebi var, vicdanı var. İstanbul'da yetmiş lira olan ücret nasıl burada doksan lira teklif geliyor? Anlamıyorum ki. O zaman ciddiye almıyorlar bizi burayı. Bu komisyon üyeleri kendi kafalarına göre çalışsınlar. Biz azar yatalım, yazalım, asalım. Hangi şehirde var doksan lira arkadaşlar, araştırdınız mı? Çevrelerinde var mı doksan lira indi bindi? Peki, komisyonumuz değerlendirsin.